Primer tırnak etine değdirmeden ve aynı yere ürün gelmeyecek şekilde tüm tırnaklara sırasıyla uygulanır. Şeffaf renkli Pro Rubber Base Coat tüm tırnak yüzeylerine çok az miktarda bırakılır. Ürün bir jel fırçası yardımı ile ileri geri hareketlerle tırnağı iyice yedirerek uygulanır. Sırasıyla tüm tırnaklara aynı şekilde uygulayarak her tırnakta kitleme işlemi mutlaka yapılmalıdır. Baş parmak ayrı, diğer 4 parmak ayrı şekilde 60 saniye boyunca makinede bekletilir. Kalıcı oje ince bir tabaka halinde tırnak etine değdirmeden kitleme hareketi de mutlaka yapılarak tüm tırnaklara uygulanır. 60 saniye makinede bekletilir. İkinci kat için kalıcı oje uygulaması aynı şekilde tekrar edilir ve 60 saniye boyunca makinede bekletilir. Son olarak silme gerektirmeyen nano kristal top kat tırnak etine değdirmeden dikkatlice tırnak yüzeyine kitlemede yapılarak uygulanır ve 60 saniye boyunca makinede bekledikten sonra işlem tamamlanır.